Koray bu akşam seni eledi. Bunu tahmin etmiş miydin?
Sevgili seyirciler, yedi gün yirmi dört saat canlı izlenebilen Ev programının stüdyosu eleme gecesinde bir silahlı saldırgan tarafından ele geçirilmiş durumda.
Televizyon tarihi bu geceyi hiç unutmayacak.
Canlı yayına geçilmesini istiyor, yoksa bombaları patlatacak.
Emniyet Teşkilatımız ve valiliğimizden gelen emirler doğrultusunda canlı yayınımızı bitirmemiz gerekiyor.
Bu akşam bütün yayın kurallarını bir süreliğine ortadan kaldırmak istiyorum.